Bu dersimizde konumuzla ilgili örnek sorular çözeceğiz arkadaşlar. Bu dersimizin ilk örneğinde arkadaşlar bakın sorunuzun içerisinde sinüs kare x ve kosinüs kare x var gördüğünüz gibi. O halde şöyle bir eşitlik biliyoruz biz. Sinüs kare x artı kosinüs kare x eşittir bir'di. Buradan kosinüs kare x'i yalnız bırakacak olursanız bir eksi sinüs kare x olduğunu görürsünüz. Getirip sorumuzdaki kosinüs kare x gördüğümüz yerlere bir eksi sinüs kare x yazıyoruz. yedi artı üç çarpı sinüs kare x eksi beş çarpı bir eksi yine sinüs kare x olacaktır. Bölü arkadaşlar sekiz artı yedi tane sinüs kare x eksi yine beş çarpı bir eksi sinüs kare x olur diyoruz. Kosinüs kare x yerine bir eksi sinüs kare x yazdık. Parantezlerimizi dağıtacak olursak yedi artı üç tane sinüs kare x eksi beş artı beş tane sinüs kare x olur. Bakın eksi beş ile çarptım her ikisinde. Bölü arkadaşlar bölü. Yine sekiz artı yedi tane sinüs kare x eksi beş ile biri çarptınız yine eksi beş. Eksi beş ile eksi sinüs kare x'i çarptınız artı beş tane sinüs kare x olacaktır diyoruz. Bize sorulan bu. Buradan yedi eksi beş iki olacaktır arkadaşlar. üç sinüs kare x artı beş tane sinüs kare x toplam sekiz tane sinüs kare x'e eşit olur. Bölü sekiz eksi beş üç olacaktır. Artı yedi beş daha on iki tane sinüs kare x eşitliğini buluruz. Buradan arkadaşlar üst taraftaki yani payı iki parantezine alırsanız bir artı dört tane sinüs kare x kalır. Bölü paydayı da arkadaşlar üç parantezine alırsanız yine bir artı dört tane sinüs kare x olacaktır. Bunları sadeleştirdiğiniz zaman işlemin sonucunu iki bölü üç olarak buluruz. Bu sorumuzda ise on bir x'in pi bölü iki olduğunu vermiş arkadaşlar. Bu tip sorularda şuna dikkat etmek lazım. Yani toplamları on bir x olan sayılar birbirini doksana tamamlıyor demektir. Mesela burada arkadaşlar tanjant beş x. Bunu doksana tamamlayan değer beş x artı altı x olacağı için on bir x'e tamamlaması için o halde altı x olur ve kotanjant altı x tanjant beş x'e eşit olur. Çünkü beş x artı altı x'in değerinin pi bölü iki yani doksan olduğunu gördük. Buradan arkadaşlar kosinüs yedi x. Yine dikkat edin. yedi x ile dört x'i topladığınızda pi bölü iki olduğunu görürsünüz. doksana tamamladığını görürsünüz. Birbirini doksana tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşit olduğuna göre kosinüs yedi x sinüs dört x eşit olacaktır. Buradan tanjant beş x eksi kotanjant altı x eşit olduğu için götürür. Kosinüs yedi x eksi sinüs dört x de birbirini götürür. İşlemin sonucu arkadaşlar sıfır olarak bulunur diyoruz. Diğer bir örneğimiz tanjant bir çarpı tanjant iki çarpı tanjant üç şeklinde tanjant seksen dokuza kadar çarpmış, çarpım işleminin sonucu kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Burada şuna dikkat etmek lazım. Bakın tanjant bir çarpı sondaki tanjant seksen dokuzu yanına alsam arkadaşlar, buradan birbirini doksan dereceye tamamlayan açılardan tanjant bir çarpı tanjant seksen dokuz yerine kotanjant bir değerini versem, buradan tanjant ve kotanjantın açı değerleri eşitse çarpımları biliyorsunuz bire eşitti. Aynı şey tanjant iki çarpı tanjant seksen sekiz için düşünülürse tanjant iki çarpı kotanjant iki olacaktır. Yine sonucu bir bulacaksınız. Veya tanjant üç çarpı tanjant seksen yedi için düşünürseniz yine tanjant üç çarpı kotanjant üç değerinden sonucu yine bir bulacağız arkadaşlar. Bu şekilde devam edecek olursanız en son tanjant kırk dört çarpı tanjant kırk altı değerine bakalım. Buradan tanjant kırk dört çarpı kotanjant kırk dört olacaktır birbirini doksana tamamlayan açılardan. Yine bir bulacağız. Arada arkadaşlar bir de tanjant kırk beş değerimiz var. Tanjant kırk beş değeri de biliyorsunuz bire eşit. O halde bunların hepsini çarptığınız zaman birlerin çarpımı bir olacağı için bu işlemimizin sonucu da bir olarak bulunur. Bir diğer örneğimizde sinüs kare bir artı sinüs kare iki artı sinüs kare üç artı sinüs kare seksen dokuza kadar bu toplamın sonucu kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Bir önceki örneğimizde olduğu gibi yine bir baştan yani sinüs kare biri alalım. Bir de en sondan sinüs kare seksen dokuzu alalım arkadaşlar. Buradan yine birbirini doksan dereceye tamamlayan açılardan sinüs kare seksen dokuz yerine kosinüs kare bir yazabilirsiniz. Sinüs kare bir artı kosinüs kare birin değeri de bir olacaktır. Aynı şekilde sinüs kare iki artı sinüs kare seksen sekizi alacak olursanız, yani sinüs kare iki artı yine doksana tamamlayan açılardan kosinüs kare iki yazabilirsiniz. Sinüs kare seksen sekiz yerine. Bu da yine bire eşit olacaktır. Bu şekilde devam edecek olursak arkadaşlar, sinüs kare kırk dört artı sinüs kare kırk altıyı alıyorsunuz. O da eşittir arkadaşlar yine birbirini doksan dereceye tamamlayan açılardan sinüs kare kırk altı yerine kosinüs kare kırk dört yazıyoruz ve yine bir olduğunu görüyoruz. Burada yine arkadaşlar sinüs kare kırk beş kaldı. Biliyorsunuz sinüs kırk beş kök iki bölü ikiye eşitti. Bunun karesi sonuç olarak bir bölü iki olarak bulunur. Peki burada kaç tane bir var? Onun toplamını bulmamız lazım. Önce arkadaşlar bunları toplayalım. Dikkat edin arkadaşlar, bir, iki, üç şeklinde kırk dörde kadar geldik. Demek ki burada da kırk dört tane bir vardır. kırk dört tane birin toplamı kırk dört olacaktır. Bir de bir bölü ikimiz var. bir bölü iki artı kırk dörtten seksen sekiz, seksen dokuz bölü iki olarak işlemimizin sonucu bulunur. Bir başka sorumuz, tanjant x artı kotanjant x üç olduğuna göre tanjant üzeri dört x artı kotanjant üzeri dört x kaçtır diye sormuş. Burada arkadaşlar tanjant x artı kotanjant x ifadesinin karesini alırsak, tabi diğer tarafında karesini alıyoruz, üçün karesinde. Birincinin karesi yani tanjant kare x artı iki katı birinci ile ikincinin çarpımı tanjant x çarpı kotanjant x artı ikincinin karesi yani kotanjant kare x eşittir dokuz olacaktır. Tanjant x çarpı kotanjant x'in çarpımı bir olduğu için arkadaşlar burası iki olur. ikiyi diğer tarafa attığınız zaman tanjant kare x artı kotanjant kare x'in değerini yedi olarak bulursunuz. Yine bu eşitliğin her iki tarafının tekrar karesini alıyoruz arkadaşlar. O halde birincinin karesinden tanjant dördüncü dereceden x artı iki katı tanjant kare x çarpı kotanjant kare x artı kotanjant dördüncü dereceden x eşittir yedi kere yediden kırk dokuz olarak bulunur. Yine şu değer arkadaşlar bire eşittir. Tanjant çarpı kotanjant açıları eşitse birdi. Buradan tanjant üzeri dört x artı kotanjant üzeri dört x eşittir ikiyi diğer tarafa attığınızda kırk yedi olarak bulunur diyoruz. Diğer bir sorumuz arkadaşlar. Sinüs üzeri altı x artı kosinüs üzeri altı x artı üç tane sinüs kare x çarpı kosinüs kare x artı iki ifadesinin eşiti nedir diye sormuş. Şimdi bu sorumuzda arkadaşlar işlemimizi daha rahat yapabilmek için sinüs kare x yerine a diyorum. Kosinüs kare x yerine de b diyorum arkadaşlar. O halde sinüs altıncı dereceden x a'nın küpü artı kosinüs altıncı dereceden x de b'nin küpü olacaktır. Artı üç tane a çarpı b artı iki olarak ifademizi daha sade hale getirmiş olduk. Buradan a küp artı b küp açılımını kullanacak olursak a artı b'nin küpü eksi üç tane a çarpı b a artı b şeklinde kullanabiliriz. Artı üç tane A B artı iki olacaktır. Burada dikkat edilmesi gereken a artı b dediğimiz ifadenin sinüs kare x artı kosinüs kare x olduğu. Yani a artı b buradan bire eşittir. Yerine bir yazacak olursak bir eksi üç tane A B çarpı yine a artı b yerine bir gelecek artı üç tane A B artı iki olur diyoruz. Buradan arkadaşlar bir eksi üç A B artı üç A B artı iki eşitliğini buluruz.
Eksi üç A B artı üç A B birbirini götürecek. iki bir daha işlemimizin sonucu üç olarak bulunacak diyoruz arkadaşlar. Konu anlatımına beşinci bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.